Yemek ısmarlamasına.
Burada bitmedi.
İlkokula gidiyor daha. Yani işte Ömer'le hem çalışıyoruz hem okuyoruz. Ya part time işler yapıyoruz.
Sen gününü. Uğraşsın biraz. Maaşının hakkı.
Gerizekalı, ne kadar beyinsiz bir insan. Bu sefer bitti, merak etme. Bu sefer defolup gidiyorsun okuldan, haberin.
Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Kardeşlerimin yeni bölümünde Asiye ile Sarp arasında çok şey yaşanacak. Bu sahne, Ömer'in hayatındaki acı dolu anlar ve zorluklarla izleyicide daha güçlü bir duygusal bağ kurar. Aileler yeni yılı kutlarken Ömer'in başı belaya girer ve bundan habersizdir. Dizide çoğu karakterin de sırları var ve gelecek bölümde muhtemelen sırlar ortaya çıkacak. Asiye para kazanmak için iş aramak zorunda kalır. İş yerinde beklenmedik bir şekilde biriyle tanışır. Benden daha fazla video kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.